Şalteri kapatacaklar dediniz ya, mesela ekonomide de dijital paraya geçiş olursa bir anda şalter kapanırsa her şey bitti.
Evet. Evet.
Peki bu şalteri kim neden kapasın? Bu da önemli bir soru.
Şimdi kim neden kapatıyor? Hiç insanlık tarihi boyunca insanlar çok kolay kolay normal şartlarda bir gidişata boyun eğmezler. Herkes bir maraza çıkarır ama şok dalgalara insanlar çok kolaylıkla boyun eğer. Nedir bu şok dalgaların şeyi? Bu Covid-19'da yapılmak istenen aslında bir tek şey vardı. Korku. Korku da yaratıldı yani bugün baktığımızda herkes korkuyor. Bu korkunun üzerine ekonomi arkasından gıda ve ben 2022 yılında çok ciddi şekilde depremlerin, yangınların da tetikleneceğini düşünüyorum.
Yine mesela daha önce yandığı gibi ormanlarımız yanacak gibi gözüküyor.
Tabii, tabii, evet, yanacak, öyle gözüküyor.
Maalesef.
Depremler efendim tetiklenecek. İşte böyle bir yapı olunca bu adamlar bir başka şey de genellikle analizlerde görüyorum diğer televizyonlarda hadisenin bir para olduğu hesabı yapıyor. Hayır. Adamlar paraya zaten sahipler. Adamlar tanrıcılık oynuyorlar. Allah'a meydan okuyorlar adamlar.
Yani şeytanın sistemini yeryüzüne getirmek istiyorlar.
Aynen. Aynen, aynen. Allah Hazreti Adem'i yarattığında ne dedi meleklere? Secde edin dedi. Şeytan dedi ki yapmıyorum. Kıyamete kadar da Allah şeytanı serbest bıraktı. Şu anda dünyada şeytanın Allah'a açtığı bir savaş var. Ve bu adam
O zaman şeytancılar şu anda birlik oldu. Her yerden saldırıyorlar. Allah'ın sistemini ortadan kaldırmak için.
tabii, tabii, tabii metaverse bizim Yüce Kur'an'da geçer. Hristiyanlıkta da Gog Magog olarak geçer. Bizim Yüce Kur'an'daki Yecüc Mecüc var ya. Metaverse bir Yecüc Mecüc'tür.
Yani insanlıktan çıkmış bir şey üretme merkezi.
Tabii, tabii, tabii. Yani insanlar çift kimlikli hale getirecekler. Gözlüğü takacak adam orada seyrederken mutlu mesut ama gözlüğü çıkardığında ise karnının guruldadığını görecek. Zaten oralara girmek için de özel izinler, vizeler gerekecek. Yani pas kuşağı elitleri, sanal dünya elitleri, bir de şimdi artık bu yani Silikon Vadisi elitleri, bir de bu metaverse ve benzeri unsurların elitleri olacak. Buralar böyle cep telefonundan bırt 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 giremeyeceksiniz.